Arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hoş geldiniz. Yeni kanalımız için güzel bir çekiliş düzenlemek istedik. Çekilişe katılma şartlarımız kanala abone olup yorumlara katılım yazmak. Her abone bir katılım hakkı sağlıyor. Ödülümüz de üç yüz adet Ada Cardano olacaktır. Çekiliş otuz Haziran'a yakın bir sürede açıklanacak. Ee, şimdiden abone olan, çekilişe katılan herkese teşekkürler. Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni Luna'nın e, ne kadar nereye gidebileceğini, bir rally yapabilir mi, bunları inceleyeceğiz. E, bazı açıklamalar var, bazı haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Luna, Luna'mıza bakalım. E, şuradan Terra Luna, yeni coin'imiz bu. E, market cap'imiz gitgide artıyor. E, Volüm yüzde dört yüz artmış. Bunun sebebi Binance'e bugün daha yeni geldi. Çok normal bunun artması. Buna kanmayalım. E, şimdi <coughs> bak işte bu şurada e, şu seviyede şeye listelendi arkadaşlar. E, Binance'den çıkarıldı. Bu üç gün on, onlar. Yani şurada çıkı-, çıkarılmış oldu. Burada tekrar piyasaya girmiş oldu bakın. Buradan on dörtten otuza geçiyor. Fark ettiniz mi bunu? Ve son bir saatliği açalım sizler için. Son bir saatte de düşüş gösteriyor ama e, şöyle iki tane tepe yapmış burada. Bir düşüş, bir daha çok e, güzel bir yükseliş gelebilir. Yani on iki dolarlara falan gelebilir. Bu arada hemen iki tane duyurum var. Videonun başındaki çekilişe katılmayı unutmayın. Bir de videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kazandığınız ve kaybettiğiniz paradan sizler sorumlusunuz. Ee, <coughs> özür diliyorum. Şöyle bir çıkış tekrar yakabilir belki. Şöyle bir iki dolarlık mum bekliyorum. Yani önce bir yedi şu seviyelere düşecek. yedi yetmiş beşlere düşüp tekrar on bir on iki dolarlara çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi bunun kurucusu e, çok ilginç bir insan. Gerçekten bu adamı ben anlamakta zorluk çekiyorum. Adam gerçekten bu projenin tekrar yükselmesini istiyor. Yani Luna'yı tekrar bu adam kalkındırmak istiyor. Net bir şey söyleyemiyorum yani. Bu proje çöker mi, çıkar mı? Bir şey diyemiyorum. Gerçekten uğraşıyor bu projeyle. Şöyle gelelim buraya. <coughs> Şimdi bugün Yoyodex bu arada haberlerimin baktığı yer, çoğunlukla buradan bakıyorum haberime. iki nokta sıfır Binance'e geldiğinde bir yükseliş gösterdi. Şimdi e, ilk başta bayağı bir cansızdı. E, hacimimiz çok düşüktü. Ondan sonra yirmi dört saatte yüzde elli üçlük bir yükseliş göstererek bizi on dolar civarına attı. Şu an Binance'te alıp satabilip aktarabiliyoruz. <coughs> E şimdi arkadaşlar ayrıca bugün bildiğiniz gibi airdroplar oldu. E, sizlere ne kadar airdrop geldi arkadaşlar? Bu arada bu konuyu çok merak ediyorum. Bana da çünkü tam bir kısmı gelmedi. Ee, sizlere ne kadar geldi? Bunları çok merak ediyorum. Yorumlarda kesinlikle bunu belirtin ki ona göre bir yol alalım. Ee, olmadı Twitter'dan gerekli kişilere yazarız. Ee, hakkımızı oradan almaya çalışırız. Şimdi airdrop sorunlarını düzeltmek için veri toplamaya başladı Luna ekibi. Ee, Terra airdrop'un duydukları memnuniyetsizliği dile getirdi. E, çünkü gerçekten çok, evet bak burada da söylemişler, gerekenden çok daha az token almışlar. Bana da yaklaşık yüz yirmi yüz otuz tane gelmesi lazımdı. otuz tane çok komik bir rakam geldi. Zaten yani hemen hemen zararımı karşılıyordu gelecek token ama bu, bu yüz otuzu karşılamayacak. E, Terra ekibi şu ana kadar e, airdroplarla alakalı bazı zorluklar olduğunu kabul ettiler. Ama şu da şöyle de bir sıkıntı var. E, bu adamlar hep hatayı kabul edip arkasına bir şey yapmıyorlar. Yani sıkıntımız bizim burada başlıyor aslında. Hani bir şeyler çabalayıp e, bu sorunları düzeltmeye çalışsalar sanki biraz daha hızlı toparlanabilir diye ben kendi düşüncem böyle. Sizlerin düşüncesini merak ediyorum. E, <coughs> yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Şimdi tekrardan bir veri toplama olacak. Ee, onun için bana kalırsa Luna'larınızı satmayıp elinizde tutarsanız çok iyi olur. Luna'larınızı da e, Luna klasikleri de satmayın bence belli bir süre. E, güzel fiyatlar olursa, zararınızı karşılarsa tabii ki satabilirsiniz ama e, belki satarız tekrar airdrop alamayız diye ben sizler için söylüyorum. E, Won yeniden başlatılan e, Terra ekosisteminin U S T'yi içermemesini önerse de bazı kaynaklar şu anda Terra blok zincirinin üzerine inşa edilecek başka bir sabit para üzerinde çalıştığını gösteriyor. Arkadaşlar şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Şu olay hiç güzel bir olay değil. Yani biz zaten bu coin'in düşmesinin baş sebebi U S T'ydi. U S T'nin değer kaybetmesinden dolayı e, Luna'nın arzının çok fazla, aşırı fazla yukarı çıkması Luna'yı çok değersiz hale getirmişti. Ben e, böyle bir şey olursa komple çıkarım Luna'dan. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bu çok tehlikeli bir haber. Aynı şey olmayacağını garantisini asla veremezler. E, çünkü bir kere yapamam, bir kere yapamamışlar. E, güvensizlik var zaten şu an piyasada. Millet, herkes korkuyla yaklaşıyor. İnşallah böyle bir sabit bir para, stabil coin diyelim daha doğrusu. Daha net olsun. Stabil coin üstünde çalışmaları e, beni korkuttu açıkçası.
Ee, e, arkadaşlar durumlar böyle. Şimdi biraz daha şu e, Luna'yı detaylı inceleyelim. Marketlerdeki hacimlerine bakalım. Binance'deki hacmi gerçekten hala korkunç seviyelerde. dört yüz bin dolar bence hala çok bu coin için. Hatta dört yüz bin dolar da demeyelim. E, sekiz yüz bin dolar da diyebiliriz yani. KuCoin'de de hala bir belli bir hacmi var. Yani küçük borsalarda da var. Binance T R'de de gerçekten güzel bir hacmi var. Hala insanlar deniyor. Yani buna şaşırıyorum. Bu neden olabilir diye düşünüyorum. Ya bulamıyorum kendi kafamda. Ama şöyle bir şey var. İnsanlar kendi o girdiği zararı toplamaya çalışıyorlar bir yerde. Yani insanların çok büyük zararları oldu. Bir de hala ümitleri de var yani. Çünkü bu proje Ethereum Killer dendi yani. Ethereum'dan e, daha iyi olacak dendi. Bu, bu şekle gelmesi insanlarda büyük hayal kırıklığı oluşturdu. İnsanlar hala deniyor. Hala deniyor. E, şu anda yüzde dörtlük de bir değer kaybımız var. Dediğim gibi bu bence sekiz, düz sekizlere gelir. Hatta biraz da altına gelip buralardan tekrar yakalayıp fırlatabiliriz yukarıya doğru. Yani buralar bence bir tık daha yüksek. Buralarda deneyip tekrar uçurabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Gün içinde haberler bu coin'i çok bak, bakar mısın mesela burada bir haber çıkıyor. Buraya çıkartıyor coin'i. Yani bunu da öngöremiyoruz. Açıklamaları öngöremediğimiz için sıkıntılar oluşuyor. Binance'de de bu arada yani çok fazla baştan sağma durumlar da oluştu yani. Bu airdrop'un yapılacağını biliyorlardı. İnsanların elindeki miktarları da biliyorlardı. Yani bu işin ucu Binance'e dokunursa diye de bir korkum var açıkçası. Çünkü ilk başta airdrop'ta da Binance U S D olarak da dağıttılar. B U S D diye dağıttılar. Yani neden? Herkese aldığı coin şeklinden de dağıtılabilirdi. Yani böyle sıkıntılar var arkadaşlar. Fikirlerinizi yorumlarda kesinlikle bekliyorum. Videoya, videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Çok büyük destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum yorumunuz, ilginiz için. Verdiğimiz emeklerin e, karşılığını aldığını alma, almayı görmek e, inanılmaz mutlu ediyor. Çok teşekkürler. Daha çok motive ediyorsunuz. Sizler için daha güzel araştırmalarla daha güzel videolar yapacağım. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.